Bir ülkede, Litvanya'da. Enteresan, bu ülkede, Litvanya'da çorbalar sıcak içilmiyor. Litvanyalılar e, Türkçeyi çok güzel konuşuyorlar.
Evet, Türkçe çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Başkent Vilnius'ta Tatarların ibadet ettikleri yerdeyiz. Litvanya'nın başkenti eski şehri ve modern binalarıyla her geçen gün bir gelişim içerisinde. Şehre Neris Nehri ayrı bir güzellik katıyor. Türkiye'ye coğrafi olarak çok uzak olmasa da ismini öyle sık duyduğumuz başkentlerden değil Vilnius. Küçük gibi görünse de aslında gezilip görülecek çok sayıda turistik yeri var. Avrupalı turistler coğrafi yakınlık avantajını da kullanarak Baltıkların bu başkentini özellikle yaz aylarında daha çok ziyaret ediyorlar. Türkiye-Litvanya diplomatik ilişkileri bin dokuz yüz otuzda Moskova'da imzalanan dostluk anlaşmasıyla kurulmuş. bin dokuz yüz kırk dört yılında Sovyetler Birliği tarafından Baltık ülkelerinin ilhakı Türkiye tarafından tanınmamış. Ağustos bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra Litvanya'nın bağımsızlığını yeniden kazanmasının ardından iki ülke arasında bin dokuz yüz doksan birde başkent Vilnius'ta imzalanan ortak bildiriyle ilişkilerimiz canlandırılmış. Vilnius Büyükelçiliğimiz bin dokuz yüz doksan ikide açılmış. Litvanya'nın Ankara'daki Büyükelçiliği ise bin dokuz yüz doksan yedide çalışmalarına başlamış. Litvanya ülkemizin Avrupa Birliği üyeliğine de sıcak bakmakta.
Türkiye Litvanya'ya makina, ulaşım araçları, tekstil ürünleri, deri ve mamulleri ve gıda ürünleri satıyor. Litvanya'daki Türk yatırımcıları küçük işletme boyutunda gerçekleşmekte ve çoğunluğu Litvanya ortak sermayesiyle kurulmuş tekstil, özellikle deri, ayakkabı ve gıda sektörüne ait işyerleri. İç pazarın canlanmaya başlaması, üretim maliyetlerinin düşüklüğü ve ihracat potansiyelinin yüksekliği Litvanya'yı yabancı yatırımcıların gözünde cazip kılmakta. Litvanya Kalkınma Ajansı, Litvanya'da öncelikli yatırım alanları olarak tekstil, elektronik, makina, bilgi teknolojileri, tarım ve tarımsal endüstriyel işleme, kimyasallar, eczacılık, taşımacılık altyapısı ve dağıtımı, finansal hizmetler ve turizmi göstermekte. Ayrıca Litvanya'da inşaat, telekomünikasyon, kuyumculuk, gıda sektörü, balıkçılık ve süt üretimi alanlarında ortak yatırım imkanları mevcut. Litvanya'nın en meşhur halk oyunu gruplarından birisini ziyaret ediyoruz. Neris Halk Oyunları grubu Litvanya'nın en eski gruplarından biri. Başarılı ekip sürekli devlet programlarına, özel günlere ve törenlere çağrılıyor ve ülkelerinin farklı yörelerine ait dansları icra ediyorlar. Halk Oyunları grubu aynı zamanda Litvanya'nın bayramları, festivalleri ve yarışmalarında da performanslarını sergiliyor. Avrupa ülkelerinde uluslararası festivallere katılıyor. Grup Türkiye'yi de ziyaret etmiş ve geçtiğimiz günlerde Uluslararası Türkçe Olimpiyatlarına katılarak kendi ülkesinin tanıtımına katkıda bulunmuş. İcra ettikleri gösteride bol bol alkış almışlar. Meşhur grubu oluşturanlar arasında ilköğretim, lise, üniversite öğrencileri ve çalışanlar var. Hepsi de işlerinin ustası. Tam bir görsel şölen sunuyorlar seyredenlere.
Başkent Vilnius'un en ünlü lokantalarından birisindeyiz ve size bu ülkenin milli yemeklerini tanıtmaya çalışacağız. Yanımızda aşçımız Lina var ve your name is?
Evelina.
Evelina da İngilizcesiyle bize yardımcı olmaya çalışacak. Evelina, how are you?
Fine, thanks.
Everything is fine?
<laughs> Yes.
So this restaurant is very famous restaurant, huh?
Yes.
And uh, these are your uh, national meals?
Yes, this is national dishes.
You so uh, you like them a lot?
Yeah. <laughs>
Evet, kendileri hakikaten bu yemekleri çok seviyorlarmış. Yemeklerde patates ağırlıklı. Soğuk bir memleket olduğundan dolayı bir dönem sadece bu memlekette patates yeniyormuş. Hala o gelenek devam ediyor. Patates ağırlıklı yemekleri görüyoruz. Önümüzde gördüğümüz yemekler buranın en meşhur yemekleri, olmazsa olmazlardan. Ee, Lina Hanım da zaten bu yemekleri hazırlamakla ömrünü <laughs> tüketiyor. Bakıyoruz yemeklerde neler var. Tepeline isimli bir yemek. Yine patates, üzerinde biraz et. İşte yanında garnitürleri görüyoruz. Ee, Vedere isimli diğer bir yemeğe hemen geliyoruz. This is also famous.
Yes.
So it's made of potato as well.
Potatoes, like uh, sausages, potatoes.
Evet, gördüğüm kadarıyla bir bağırsağın içine patates doldurulmuş e, ve üzerine de et serpiştirilmiş ve servis edilmiş. Enteresan, bu ülkede, Litvanya'da çorbalar sıcak içilmiyor. Soğuk çorba bu. Soğuk pancar çorbası. Biraz da kıvamı daha böyle yoğun. Bizdeki çorbalar gibi değil. Zaten burada çorba içme cümlesi kullanılmıyor. Çorba yeme kullanılıyor. Biraz e, daha böyle yoğun olduğu için e, böyle bizim çorba içtiğimiz gibi içmiyorlar. Çorba yiyorlar sevgili seyirciler. Soğuk çorba da oluyormuş demek ki. Ta Litvanya'da uzaklarda biz soğuk çorba gördük. Bize göre değil soğuk çorba. Rengi pembe çorbanın. Ve burada bir de içecek görüyoruz. What is the name of this drink?
Gira.
Gira isimli geleneksel içecekleri, milli içecekleri siyah ekmekten yapıyorlarmış bunu da. Tabi zamanla bu e, mayalandığı için e, içinde alkol oluşmaya başlıyor. İçecekleri de bunlar.
Evet, içeceğiyle, soğuk çorbasıyla, patatesli yemekleriyle Litvanya'nın milli yemekleri, milli içecekleri, milli çorbası bunlar. Teşekkür ediyoruz Lina Hanım'a, aşçıya. Thank you very much for everything. Zaten isimleri e, kafiyeli Lina, Evelina sevgili seyirciler. E, Evelina Hanım, thank you very much for everything.
Yeah, thank you.
Uh, so uh, these are your, your national uh, dishes.
Yes.
And uh, we are introducing your dishes to Turkish people.
Okay.
Uh, thanks a lot again and again. Evet sevgili seyirciler, e, Litvanya'da, başkent Vilnius'ta size Litvanya yemeklerini tanıtmış olduk. Litvanya'da on bin civarında Müslüman yaşıyor ve bu Müslümanların yarısını Tatarlar oluşturuyor. Başkent Vilnius'ta Tatarların ibadet ettikleri yerdeyiz. Burayı mescit olarak kullanıyorlar. Camileri yok başkentte. Müracaat etmişler. Yakında bir yer almayı hedefliyorlar. Aslında daha önceden cami varmış ama camileri yıkılmış. Ruslar döneminde ilk önce cami kapatılmış. Sonraki dönemlerde bin dokuz yüz altmış sekiz yılında da artık cami yıkılmış. Bugün camileri yok ama cami açma hedefleri var. Müftü Bey, Ramazan Bey öyle söylüyor. Önümüzdeki günlerde hem yeri bulacaklar, sonra da camiyi yaptıracaklar. Yaklaşık beş bin Tatarların nüfusu bu ülkede. E, dört tane camileri var. Üç tanesi köyde, bir tanesi de what is the name of this other?
Kaunas.
Kaunas diye bir şehirde. E, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. Teşekkür ederim.
Ramazan Bey burada, müftü kendisi, e, Tatarların müftüsü ve Mustafa Bey, Mustafa Bey nasılsınız?
Teşekkür ederim Sayın Bey. Hoş geldiniz.
E, bu mescitte hoş bulduk. Görevli kendisi, Diyanet görevlendirmiş ve e, özellikle Cuma günleri herhalde bu mescidiniz doluyor.
Evet. Evet. Cuma günleri hamdolsun doluyor.
Ne güzel, çok memnun olduk tanışmaktan dolayı.
Memnun oldum Sayın Bey.
Ve Adas Bey burada e, Tatarların da başkanı, Tatar Cemiyeti'nin başkanı. How are you?
Thank you.
Everything is fine.
Türkçe biliyor musunuz?
Uh, az az.
Az mı? <laughs> Unuttunuz mu Türkçeyi? <laughs> You forgot Turkish?
Yes, we forgot uh, our language three, three hundred years ago.
<laughs> uh, okay. Oh really? üç yüz yıl önce biz diyor kendi dilimizi unuttuk diyor. We are so happy to meet you. İnşallah önümüzdeki dönemlerde artık unutulan dili tekrar öğrenirler. İşte bir Tatar mescidi. Burada ibadet ediyorlar. Umarız ileride çok güzel bir camileri olur ve dopdolu cemaatle ibadetlerini yerine getirirler. Teşekkür ediyoruz sizlere. Sağ olun. Çok memnun olduk sizlerle tanışmaktan dolayı.
In Soviet times, in nineteen forty-four, when uh, Soviet, uh, uh, Soviet soldiers came in, so they closed it, as they closed all mosques, but uh, they closed the mosque uh, and uh, they started to destroy this area where, where it contained the mosque and, and the graveyard, Muslim graveyard.
bin dokuz yüz kırk dörtte Sovyetler Birliği idaresindeyken Sovyetler Litvanya'ya geldiklerinde bütün camileri kapattıkları gibi bizim camimizi de kapattılar. Vilnius'taki o güzel camiyi kapattılar. Camiyi ve Müslüman mezarlığını barındıran bu bölgeyi yıkmaya başladılar.
So they started it in uh, like nineteen fifty-two and finished uh, the uh, destruction in nineteen sixty-eight.
Bu yıkımı bin dokuz yüz elli iki gibi başlattılar ve bin dokuz yüz altmış sekizde bu yıkımı bitirdiler.
So uh, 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 since that time we don't have any, any uh, mosque or any, any building uh, for that matter uh, that we could uh, gather and uh, for prayer.
O zamandan beri Vilnius'ta ne bir camimiz ne de bir araya toplanıp cemaatle ibadetlerimizi yapabileceğimiz bir mescidimiz oldu. O yüzden şu anda burada Vilnius'ta sadece Vilgus Gasre Caddesi'ndeki bu küçük namaz odasına sahibiz.
So uh, now we have only, only this prayer room here in Vilnius, Street, and uh, only here we can uh, gather for Juma and for Juma.
Vakit namazlarımızı ve cuma namazlarımızı kılmak için sadece burada toplanabiliyoruz. Bu yüzden burada durumumuz şu anda pek iyi değil.
So the situation is not, not so good for now.
Buradan Türk insanına bir mesajınız var mı?
Uh, yes, of course, we uh, want to uh, send our best regards for, for uh, Turkish people, and we hope that they uh, know more about us, uh, they, they uh, understand our problems, and maybe uh, will uh, somebody will, uh, will help us uh, to build the mosque or rebuild the mosque in, in uh, Lithuanian capital, inshallah.
Evet, tabii ki. Türk insanına en derin saygı ve hürmetlerimizi yollamak isterim. Umarız onlar bizleri daha yakından tanır ve sorunlarımızı anlayabilirler ve belki bir gün birileri Litvanya'nın başkentindeki camiyi yeniden inşa etmemize yardımcı olurlar inşallah.
Başkent Vilnius'ta Türk girişimcileri tarafından on beş Aralık iki bin sekiz tarihinde açılan, kısaca Balturka olarak adlandırılan Baltık Türk Kültür Akademi Derneği'ni ziyaret ediyoruz. Dernek, Türk kültürünü, adet ve geleneklerini Litvanya ve diğer Baltık ülkelerinde tanıtma amacıyla kurulmuş. Türkçe, Litvanca ve İngilizce dil kursları veriliyor bu Balturka çatısı altında. Baltık ülkeleri ile Türkiye arasında kültürel köprüler kuruluyor.
Balturka'nın güzel çalışmalarından birisi de altı devlet okulunda Türkçeyi seçmeli ders olarak Litvanya gençliğine öğretmesi. Liseli öğrenciler neşe içerisinde güzel dilimizi öğreniyorlar.
Bir coşku var içimde bugün, kıpır kıpır, uzak, çok uzak bir yerleri özlüyorum. Gözlerim parça parça taş duvarlarda, açılıyor hayal pencerelerim hafif bir rüzgar gibi.
Leonardas, rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun Üşüyorum isimli şiirini okuyor.
Kekik kokulu kayıklardan aşarak güvercinler ülkesi dolaşıyor. Bir çeşme başı yayıyorum. Yarpuzlar arasında kendimi bırakıp mis gibi nane kokular arasında ruhumu dinlemek istiyorum.
Merhaba, benim adım Kristina. Ben on yedi yaşındayım. Ben şimdi sizlere Yanarım şarkısını söyleyeceğim. Ne olur aç kapıyı, yine tat yüreğim acıyı. Yenildik mi biz maziye, aç kapıyı. Darıldık kendimize, ucu yanmış resmimize, kaybolan ümidimize, gençliğimize. Yanarım, yanarım, gün geçer yanarım. Ah gecelerin hesabını kimlere sorarım? Yanarım, yanarım, ne yapsam yanarım. Ah gecelerin hesabını kimlere sorarım? Teşekkür ederim.
We must think more globally. We must think in terms of our interdependence.
Litvanya'nın başkenti Vilnius geçtiğimiz günlerde Kültürlerin Diyaloğu, Diyalog Kültürü konulu konferansa ev sahipliği yaptı. Bu konferans Litvanya'da ilk İslam ve Diyalog Konferansı.
Baltık Türk Kültür Akademi Derneği Balturka ve Pedagoji Üniversitesi Kalite Yükseltme Enstitüsü'nün ortaklaşa düzenlediği konferansta Fethullah Gülen ve Gönüllüler Hareketi'nin özellikle diyalog konusundaki fikir ve uygulamaları değerlendirildi. Vilnius Pedagoji Üniversitesi Rektörü Algirdas Gaižutis, diyalog kavramının kültürel ve yenilikçi bir işbirliğini öngördüğünü vurgularken, bu konuda önemli bir adım olarak Gülen'in Ölçü ve Yoldaki Işıklar adlı eserini Litvanya diline çevirdiklerini ifade etti. Rektör Gaižutis artık daha global bir dünyada ve açık fikirlilikte yaşandığını, Gülen'in fikirlerinin engin bir saygıyla karşılandığını dile getirdi.
Yra labai labai faktiškai mes tą slaptažodį nuostabią islamo civilizaciją, didingą, galinga, ir ji tampa mums artimesnė.
Sayın Gülen'in sayesinde biz mükemmel bir şifre anahtarıyla muhteşem İslam medeniyeti dünyasını açıyoruz ve bu şekilde kendisini bize daha da yakın hissediyoruz.
O aš norėčiau savo pasisakymą pradėti nuo to, kad vis dėlto, kada mes mąstome apie žmoniją, taip, apie tą pasaulį, kuriame gyvenam, tai filosofai mes vėlgi labai užimam pačias įvairiausias pozicijas.
Çağdaş Türkiye çok güzel. Litvanya'da gerçekleştiremediğimiz şeylere sahip. Mesela öncelikle benim ilgimi Türk toplumundaki farklı tabakaların bağlılığı, eğitim ve iş adamları çekiyor.
Ir vieni esam pesimistai, kiti galbūt tampa melancholikais, treti vis dėlto išlaiko kažkokią tai dozę savyje optimizmo.
Türkiye'de iş adamları eğitimi destekliyorlar ve kendileri de eğitim hayatına katkıda bulunmaktan gurur duyuyorlar. Bu Türkiye'nin büyük bir başarısı. Sayın Gülen bir komşusu, akrabası ve tanıdığı biriyle sohbet ediyor gibi konuşuyor.
O iš tikrųjų, jeigu taip pamąsčius, vis dėlto tas pasaulis, kurį mes sutvėrėm, arba mūsų kažkas tai tvėrė, tai mes tveriam, na nėra taip.
O yüksek tepeden konuşmuyor ama öyle sözler söylüyor ki insanların tam kalbine giriyor.
Per tokias konferencijas mes pradedam suprast vieni kitus
Konferansı dinleyenlerden bir tanesi de İçişleri Bakan Yardımcısı Algimantas Vakarinas'tı. Vakarinas böyle bir konferanstan çok memnun kaldığını ifade ediyor.
apie savo religiją. Ir tie, kurie mm, turėjo tikinčius tėvus, tikinčias šeimas, be abejo, šiek tiek istorijos, religijos vaikai gaudo.
Evet, arkadaşlarımızın sayesinde biz Potsdam'daki konferansa katıldık. Konferansta farklı dinler arasındaki ilişkiler ve diyalogla ilgili birçok sunum yapıldı.
Mes gyvenom, mano kartos žmonės, mes augom sovietiniais laikais ir augom, augom uždaros sistemoj.
Konferansın sonuçlarından çok memnun kaldım.
Ir be abejo, mums istorinių žinių pakankamai trūko.
Konferansa bu alanda çalışan farklı ülkelerden gelen birçok konuşmacı katıldı ve ben ilk defa Gülen Bey hakkında bilgi sahibi oldum.
Aš jau nekalbu apie tokius žmonės kaip Giulenas ir kitus mąstytojus. Mm, tiesiog mum patiems savo, savos istorijos žinojimo trūko.
Ne yaptığını ve hareketi öğrendim. Din prizması bakımından bize, Litvanlara ne gibi faydaları olabilir diye düşündük.
Na ir būtent tokios konferencijos mum padeda susipažinti su tais žmonėmis, kurie veikia geopolitinėj erdvėj, kurie skatina tautas domėtis vienų ir kitų istorija, vienų ir Kitų vertybių.
Ne güzeldir ki böyle konferanslar sayesinde biz birbirimizi anlamaya başlıyoruz. Aslında en azından bizim neslimiz dinler hakkında çok yetersiz bilgiye sahip.
Ir, ir, ir smagu, kad visos religijos praktiškai, praktiškai ver, turi vertybės tas pačias.
Bizim dinimiz Hristiyanlık hakkında da durum böyle.
Tai mes jas sugebam per istorijos eigą vertybės iškraipyt, susiformuoja tam tikri židiniai, tam tikros, sakykim, ne visada negatyvios, teigiamos emocijos ir, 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 ir pozicijos.
Özellikle benim neslim Sovyetler zamanında kapalı bir sistem içerisinde büyüdüğünden din hakkında bilgi edinemedi. Böyle konferanslar bizi birbirlerimizin değerleriyle ilgili bilgiler edinmeye teşvik ediyor. Güzel olan şey şu ki, dinlerde ortak olan değerler var.
Ir būtent iš tokių atskirų dalykų mes kartais susidarom nuomonę apie, sakykim, apie, apie kitą religiją, apie kitą judėjimą, kaip, pavyzdžiui, musulmonizmas ar krikščionybė.
Biz o değerleri gerçek anlamlarından saptırıyoruz. Bazen negatif pozisyonlar da ortaya çıkıyor. Böyle sebeplerinden dolayı ben Müslümanlıkla ilgili bilgi edinmeye karar verdim ve Potsdam'daki konferanstan geldikten sonra Litvanca kitapları bulup onları okumaya başladım.
Taip kad aš kartais ir sakyčiau, kad mane paskatino domėtis musulmonizmu. Aš gavau grįžęs po Potsdamo konferencijos, aš susiradau lietuviškų knygų ir šiek tiek pradėjau skaityt, aplamai, kas, kas tai yra musulmonų tikėjimas, kas tai yra Gülenas, ką jis padaręs, ką jis parašęs, kuo jis dabar užsiiminėja.
Müslümanların dini nedir, Gülen kimdir, yazıları nasıldır, şimdi neler yapıyor gibi. Yani bunlar çok pozitif, çok güzel neticeler.
Taip kad.
Ši konferencija, kuri įvyko šių metų kovo aštuonioliktą dieną, dar parodė vieną ženklą, kad santykiai tarp Lietuvos ir Turkijos žmonių yra ypatingai geri.
on sekiz Mart'ta organize ettiğimiz konferans yine Türkiye ile Litvanya arasında iyi olan ilişkileri gösteren bir sembol oldu. Sayın Fethullah Gülen'in diyalog, hoşgörü, milletlerin ve kültürlerin birbirlerine saygı duyma hakkındaki fikirleri de hem Litvan hem Türk kültürüne uyuyor.
Ir tos Guleno idėjos apie bendradarbiavimą, kultūrų susiliejimą, toleranciją ir pagarbą vieni kitiems yra labai priimtini tiek Lietuvos kultūrai, lietuvių žmonių kultūrai, tiek Turkijos kultūrai.
Bu konferans çok başarılı bir şekilde geçti ve gösterdi ki farklı kültür ve din insanları arasındaki diyalog hakkında çok güzel çalışmalar yapılabilir.
Ir manyčiau, kad ta konferencija buvo labai įkvepiantis.
Dilerim ki bu aramızdaki ilişkiler ileride daha da gelişsin ve diyalog çalışmalarına daha da katkıda bulunalım.
Ji parodė, kad iš tikrųjų mes galime daug ką pakalbėti apie kultūrų dialogą.
Sija auzas tautu meita dod manam kumēļam, sija auzas tautu meita dod manam kumēļam.
Nesijāšu, neizdošu, ne tik manam prātiņam. Nesijāšu, neizdošu, ne tik manam prātiņam. Tam sijāšu, tam es došu, kas tik manam prātiņam. Tam sijāšu, tam es došu, kas tik manam prātiņam. Kas ticēja māmas dēļ, liela ceļa gabali. Kas ticēja māmas dēļ, liela ceļa gabali.
Türk girişimcilerin gayretleriyle başkent Vilnius'ta açılan Uluslararası Meridyen Okulu'nu ziyaret ediyoruz. iki bin altı yılında başkent Vilnius'ta şehir merkezindeki devlet okulu binasının bir bölümünü kiralamak suretiyle eğitim ve öğretimine başlamış Uluslararası Meridyen Okulu. Litvanya eğitim müfredatına uygun olarak Litvanca eğitim veren okulun bugün yüze yakın talebesi var. Ülkedeki diğer okullardan farklı olarak beşinci sınıflar matematik ve bilgi teknolojisi derslerini tamamıyla İngilizce alıyorlar.
Sēžu kamanās, stundu stāvu domādama, kam lai sēžu kamanās, vai lai sēžu pie tautieša vai pie sava bāleliņ, vai lai sēžu pie tautieša vai pie sava bāleliņ, labāk iešu pie tautieša, ne pie sava.
Eğitim dünyasında hızla yaygınlaşan akıllı dokunmatik tahtalar bu okulda da yerini almış. Akıllı tahta sayesinde öğretmenler ellerindeki ya da internet üzerindeki materyalleri kullanarak çok yönlü uygulamalarla dersin öğrenci tarafından çok daha iyi anlaşılmasını sağlıyorlar. Çocuklar daha küçük yaşlarda teknolojinin son nimetlerinden istifade ediyorlar. Derslerden sonra düzenlenen sosyal aktivitelerle bir hayli zengin içeriğe sahip olan Meridyen Okulu, binicilik, yüzme, karate, keman gibi seçenekleri öğrencilerine sunuyor. Meridyen Okulu'nun düzenlediği tiyatro yarışmasına ve matematik olimpiyatına yüz on okuldan toplam altı yüz öğrenci katılmış. Uluslararası Meridyen Okulu daha yeni olmasına rağmen birçok başarıya imza atmış. Okul öğrencileri düzenlenen matematik ve